Bu ne çok oyuncak bu.
Evet anneciğim, onun içinde çok oyuncak var. Merhaba arkadaşlar diyecek misin arkadaşlarına?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ay, çok mu ağır?
Evet, ben yardım.
Hemen sana yardım edeyim anneciğim. Biz şimdi Çağan'ın bebeklik oyuncaklarını açacağız.
Aa!
Anneciğim sen de o... Evet, şimdi onu yapacağız. Hatırladın mı onu?
Bunlar bir ne yapıyor ben bakayım.
Hatırlamadın mı bebekken ne yaptığını?
Ne yapıyor bunlar?
Ben sana şimdi göstereceğim ne yaptığımızı.
Aa, kafa koyuyor.
Kafa... <laughs> Anneciğim yardım et bakayım.
Aa, bir daha kemik simit var.
Kaldıralım hadi. Evet anneciğim, bir daha simit var.
Bunlar kurtar beni.
Efendim?
Bunlar kurtar beni diyor.
Evet anneciğim, onlarla kurtarabiliyoruz. Şunu kaldıralım mı?
Bir, evet, bundan bir
Sepetini. Bak, bir oyuncak dolusu, sepet dolusu oyuncak.
evet, ay.
Hadi bakayım, tut sen oradan. Sen çok güçlüsün. Tut bakayım.
Çıkar.
Evet, çıkardık. Tek tek açalım mı?
O bu ne? Maket.
Evet, dur bakayım.
Bu maket. Bu ne?
<laughs> Sen hatırladın mı o arabanı?
Ben ne?
Bak onunla ne yapıyordun?
Dönüyor.
Evet, dönüyor.
Anne bu ne bu?
Efendim anneciğim?
Ne bu anne bu ne?
Oraya inmesi gerekiyor zaten.
Ne bu anne bu?
Bu oyun böyle.
Buraya oraya çabuk. Aa, bu dönüyor dönüyor yapıyor.
Evet, o öyle dönü dönü yapıyor.
Buna nereye gidiyor şimdi?
Bence sona doğru gidiyor. Sence nereye doğru gidiyor?
Buna nefes çekiyor bana.
Efendim?
Nefes çekiyor. Bir tane orada bu.
Şöyle açalım. Hani orada takılıyordu ya, hatırladın mı sen? Bak şöyle açalım.
Evet.
Evet, öyle geçiyordu. Hatırladın mı?
Abi buraya gidiyor. Adam ah.
Ah, sona doğru geldi. Gördün mü?
Evet, o oraya gidiyor. Onlar nereye gidiyor? Aa, o
Onlar nereye gidiyor?
oraya. Anne git.
Nereye doğru gidiyor?
Anne ondan gitmiyor buraya.
Yine orayı açacağız. Şöyle.
Nereden gider nerede?
Şöyle. Evet. Bak çıkıyor, gördün mü?
Nereye gidiyor sence?
Bence sona doğru gidiyor. Sence?
Aa, oraya gidiyor.
Nereye?
Onlar nereye gidiyor şimdi oradan?
<laughs> Evet, bence öyle gidiyor.
Çabuk orada. Bu oraya.
Onlar da mavilerden mi?
Bu.
O da kırmızıda. Kırmızı da sona doğru gidiyor. Sence?
Sence nasıl?
Anne sola döndü.
Sola mı döndü? <laughs>
Aa, çabuk var. Aa, mavi açamıyor.
Evet, mavi aşağı in.
Aa,
Aa! Sona doğru geldi mi?
evet, bir daha bu da yok. Aa, mavi ne? Aa, mavi oraya gidiyor.
Evet.
Hepsi. Akaya bu. Bu ne?
Kare mi o?
Evet, akaya şişiyor.
<laughs>
Niye gitmiyor bu?
Çekmen lazım. Evet, bak öğrendin.
Bu mavi.
Evet anneciğim.
Böyle gidiyor.
Evet, öyle gidiyor. O ne renk?
Yeşil.
Yeşil. O ne renk?
Turuncu.
Turuncu.
Ben güneş diyorum.
Bakalım. Evet, bak başka hangi oyuncaklarım var?
Güneş.
Açalım mı diğerlerini de? Bak bunu çalıştırabilirsin. Bunu hatırladın mı? Nasıl çalışıyordu? Gel oyuncaklarını o zaman diğer koltuğa götürelim. Güneş geldiyse bu tarafa. Gel. Buradan alalım, tut bana yardım et.
Ya!
Bana yardım edecek misin?
Ya bunlar nasıl? Sen götür, ben bunları götür.
Tamam gel gel. Burada açacağız. Nasıl dans yapıyorsun? Bakayım sana. Şöyle karşı tarafa geç.
Nerede kapağı?
Dur anneciğim, kapatayım perdeyi. Bir perdeyi kapatalım. Çağan güneşten rahatsız oldu. Perdeyi kapatalım.
Bir daha oyuncak gördüm.
Neyi gördün? Bakayım. Onun yan tarafından açılıyordu. Düğmesi vardı. <laughs> Ah, hatırladın mı sen? Sen bununla babayı arıyordun küçükken. Başka kimi arıyordun?
Alo.
Alo.
Yazma baba.
Başka kimi arıyordun küçükken? Çağan. Bugün hava güneşli.
Ha.
Ne diyor Çağan? Ah, bugün hava çok soğuk mu? Üşüyor muymuş? <laughs> Ne dedi?
Hala mama.
Ne diyor?
Yaşasın.
Evet, yaşasın.
Ne diyor? Ali Baba'nın bir çiftliği mi var? Özledin mi sen bu telefonu?
Evet.
Sen buna ne diyordun? Alo diyordun o zaman. Hatırladın mı? 7, 9, 0. 1, 3, 3. Çağan ortada da ne var anneciğim?
Ne?
Bak şu ne?
Mamu.
Evet Mamun. Gel başka diğerlerine de bakalım mı?
Hocam göllerden
O da çalışıyor mu acaba? Onun açma kapama yeri bakalım şöyle. Ay buradaymış.
böyle çıkıyor.
Çalıştır bakalım çalışacak mı? Aa, bu da senin bebeklik oyuncağın. Sen bu sesleri duyunca çok heyecanlanırdın. Hatırladın mı? Çağan. <laughs> Hatırladın mı bu oyuncağını da? Bak burada çocukluk puzzle'ım var. Bak, puzzle'ın parçaları var.
Ay var.
Evet. Ona dizmen lazım bu yuvarlakları. Bak burada bir yuvarlak daha var. Burada da var. Bak burada tahtan var. Tahtayla ne yapıyordun hatırlıyor musun? Bak burada meyveleri kesiyordun.
Bıçak nerede?
Bıçağı da içinde olması lazım. Burada arabalarım var.
Muz.
Evet muz. Aa, minyon.
Uçuyor.
<laughs>
Ay gidiyor.
Evet gidebiliyor. Aa, altında tekerleği var değil mi?
Minno geldi.
Çağan bak bu ayıcıkla uyurdun sen. Ayıcık değil köpek hav hav. Hav havla uyurdun.
Hayır uçuyor.
Ay Çağan bak bu senin oyun halının maymuncuğu. Hatırladın mı?
O çalışmıyor.
Çalışıyor anneciğim bak şurada içinde. Şuradan şöyle açalım.
Hayır.
Evet şurada. Bak.
Ah. Bunu tekrar içine koyardık. Hatırladın mı bunu da?
Ah.
Ay, o ne? O da balık. Çağan şuna bas bakalım çalışacak mı? Gördün mü Çağan? Özledin mi bu maymuncuğu? Bununla çok oynardın halıda, hatırladın mı oyun halısında?
Hı hı. Şimdi
Gel bak bak burada ne var, bak bak bak. Buradaki şu altındaki şöyle topu oynardın. Şöyle çevirirdin.
Anne, anne niye daha çeneye bakıyor?
Bak anneciğim bak bunu dizmen lazım o araya. Onları kaldır. Kırmızıyı kaldır. Turuncuyu da kaldır.
Ne?
O ne? Onu da öyle bir oyuncak. Bak burada aynası var, kendine bakardın. Aa.
Anne, niye bir daha çeneye bakıyor bir daha?
Efendim anne. Bak anneciğim içine bak. Bak burada ayıcığım var. Bak bu tahtalara vururdun sen. Evet o çekiçle. Yap bakalım içine girecek mi?
Aa, bıçak.
Evet. Buldun mu bıçağı? <laughs> O oyuncağını da hatırladın mı?
Hı hı.
Bak bunlar hep oyun halısının oyuncağı. Ay. Anneciğim o zamanlar bununla çok güzel oynardım böyle. Salladıkça heyecanlanırdım. Bak bak. Bak bu tahtası buraya koyuyordun, kesiyordun. Ben sana göstereyim bak.
Anne,
Şu dolma biberi koy, şu bıçağı şöyle kes bakayım hadi ortadan. Hı hı. Biraz daha bastır. Gördün mü?
tabak mı?
Burada daha olma. Bak çilek var.
Eşek.
Evet çileği kesebilirsin. Bak burada ne var?
Aman, tabak mı?
Evet muz. Efendim?
Tabak.
Tabak mı?
Evet.
Öyle tahtası vardı ama onun.
Kete.
<laughs> Kestin mi?
Şimdi.
İyice bastır. Evet. Evet.
İyice bastırınca yapabilirsin anneciğim. Ah!
Tabak mı?
Muzu da gördün mü? Bak muz da var orada.
Tabak yapıyor.
Tabak sanırım öbür kutularda kaldı anneciğim. Bak bu arabanın arkasına da bunlar koyuluyordu. Üçü birden gidiyordu. Bak şurada şurayı açıyoruz.
Hı hı.
Bak. Aa, onun içinden araba çıktı. İçine araba mı koymuştun?
Hı hı dedim. Bu
Hatırladın mı böyle üçlü? Bak getir bak şurada sür bakayım.
ne?
O da üst lamba mı oluyor ya da... Ay çıktı. Yeniden yap istersen.
Bu ne?
Evet takıldı.
Ne onları bir şey ayamam.
Gördün mü anneciğim, onlar da böyle üçlü gidiyor. Birbirini kovalıyor.
Ah!
Bakar mısınız çocuklar, çok tatlı. Ay anneciğim neyi buldum bakayım. Çağan onunla banyo yapıyordu.
Hı?
Sen onlarla banyo yapıyordun. Bak burada da ayıcığı var. Bak.
Bir daha şuna bakmıyorum bir daha.
Bak anneciğim bak. Bak bu da böyle çiş çıkarıyor bu da.
Anne. Ah! Ah!
Ay hatırladın mı o yumuşak arabayı?
Hı hı. Ne?
O yumuşak araba.
Evet.
Evet. Bak burada balığım var. Yine oyun halısının balığı. Şöyle koyalım.
Anne. Ne bir daha şuna?
Bak. Ay anneciğim bak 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 bak.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ne ya? Bir daha ne içine bakıyor bir daha?
Efendim?
Ne bir daha içine bakıyor?
Bakarız annem. Diğer kutuları da açarız. Bak arabalarını dizelim buraya. Buraya minik minik arabalarını. Arabaları yakından gösterelim.
Ne diyor bunu?
Anneciğim kutuyu açıyoruz şimdi. Daha sonra da puzzle'ını da yapalım mı?
Hı hı.
Getir bakalım. Çağan sen bu kırmızı arabayı, metal arabayı çok sevmiştin anneciğim.
Ne yapayım?
Bu kırmızıyı.
Hı hı.
Hatırladın mı anneciğim? Bak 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 bak. Bunlar hep minik arabalar, minik minik.
Evet.
Hep oynardım bunlarla anneciğim. Hatırladın mı?
Hı hı.
Burada daha arabaları var. Bir kutu oyuncak arkadaşlar.
Ne?
Anneciğim, aa, bu da Ozmo'dan mı çıkmıştı bu minicik araba? Ozmo'dan çıkmıştı değil mi herhalde anneciğim? Ay, burada da büyük bir metal araba çıktı. O zaman büyük mü almıştın sen acaba?
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Ne bir kutu bak yok.
Bakacağız anneciğim öbür kutulara da, gel bakayım. Kutuyu açmış olduk. Gel bakayım bu puzzle'ı yapalım. Bu puzzle çok güzeldi. Aa, Çağan bu karanlıkta çok güzel oluyor anneciğim.
Hı hı.
Duvara yansıması çıkıyor biliyor musun?
Aa, pi var.
Evet, pili var.
Hiç içme içi.
Evet anneciğim. Aa, duvara bakalım. Aa, şu koltuğa tutar mısın bir tane anneciğim? Aa, şu karşı tarafa tut.
Sen de çıkın.
Karşı tarafa tut. Aa, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Çağan.
Merhaba.
Merhaba der mi? Evet anneciğim. Çok güzel.
Onlar da.
Evet. Ay, ay çok güzel.
Merhaba.
Gel anneciğim puzzle'ı yapalım mı? Bak bu biraz yapmışsın sanırım.
Yani dans yapıyorum.
Efendim anneciğim. Puzzle'ı yapalım mı?
Burada dans yapıyorum.
Bu Çağan. Anneciğim puzzle'ı yapalım mı? Bak buraya ne konuyordu? Hangisiydi? Çağan. Dur bakalım.
Çünkü ne bu? Queen, hey.
Çağan. Ay anneciğim onu kapatalım. Bak bak bak. Bu puzzle nasıl yapıyor? Çağan çok güzel puzzle yapıyor arkadaşlar. Bak bu nereydi? Hadi bir bakalım. Evet. Hayır, şu aşağı tarafa doğru. Evet. Buna bak bakayım. Evet. Çok güzel. Bak bakayım o nereye?
Bu ters oluyor.
Evet anneciğim, ters oluyor. Şöyle yapmaya gerek var. Ay!
Neden büyük bunu?
Öyle değil. Bir dakika anneciğim. Şuna bakalım. Ay! Bak gördün mü? Çok güzel yaptım. Bu nereye acaba?
Oraya.
Şuraya bence.
Oraya.
<laughs> Oraya mı oldu? Bu nereye acaba?
Evet. Bu oraya bence.
Bence de oraya.
Hayır, oraya değil, oraya. Hayır.
Orası anneciğim. Bu nereye acaba?
Bir cancı yapıyor.
Yok anneciğim.
Bu böyle değil bu.
Bak böyle burası. Bak orası da oldu. Bu nereye acaba? Yok, o oraya olmadı. Evet. Evet. O nereye anneciğim? Bence böyle. Sence? Aa, alkış. Çağan, çok güzel yaptın anneciğim. Çok güzel yaptın.
Emekini keselim ben.
Efendim anneciğim?
Nasıl? Bu ne?
O da muz.
Ne?
O kesilen muzdan değil. Bakın arkadaşlar. Çağan çok güzel puzzle yaptı.
Ne dedi oraya? Bunu
O kesilmeyen muzdan anneciğim. O başka bir serinin muzu.
papiş bence.
Arkadaşlar burada Çağan'ın biz bebeklik oyuncaklarını açtık. Çağan çok eğlendi. Çok özlemiş oyuncaklarını. Anneciğim ne yapıyorduk? Bakar mısın?
Baba. Ya baba.
Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.